Dominik'te biraz gecikmeli, aslında birazdan fazla gecikmeli ama sonunda hayata geçecek olan bir derbi var. Bu da Acun'la Barış arasında olacak. Evet, Acun Barış basketbol atış oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Peki, hemen hızlı bir şekilde önce sistemi anlatıyorum, sonra ödülü. Barış, şöyle yapıyoruz. on olan kazanıyor birinci oyun. on olan kazanıyor ikinci oyun. Teker teker atacağız. Eğer eşitlik olursa, bir bir olursa son oyunu beş olan kazanıyor. Atış sayısının eşit olması lazım. Yani birisi on olur. Kim kazanır diyorsanız ve kazanırsanız benimle küçük bir tekne turu. Barış kazanır diyenler el kaldırsın.
Bir Elif var kaldı.
Süper süper, tam istediğim, hiç bozmayalım.
Berkan ve Yasin.
Oğlum bizim basketbol kadrosuna seni aldık. Satma.
Barış bir. Acun Ilıcalı bir. Acun Ilıcalı iki bir öne geçti şimdi. Acun Ilıcalı üç. Skor üç bir şu an. Barış attı. üç iki oldu. Hala üç iki. dört oldu Acun Ilıcalı. Barış da sayıyla buluştu. Skorda de. altı oldu Acun Ilıcalı. Barış hemen attı basketini. altı beş ve Barış altı altı oldu skor. Beraberlik var Dominik'te. yedi sekiz altı. Sıra Barış'ta. sekiz yedi. on olan kazanır. Ve böylelikle onuncu sayı geliyor. Setlerde Acun Ilıcalı bir sıfır öne geçiyor.
Acun abinin rahatlığından istiyor sende.
Eğer Acun Ilıcalı bu seti kazanırsa oyunun galibi Acun Ilıcalı olacak. Barış Murat Yağcı'nın bu seti almaktan başka şansı yok.
Ben başlayayım. Öyle mi tercih ediyorsun? Söz.
Yes be.
Barış attı, bir sıfır. Avantaj olabilir. iki sıfır oldu skor. iki bir.
Barış attı. dört bir oldu. Toplar yenilenecek şimdi. Ve bakalım mücadele nasıl devam. Barış attı, beş bir oldu. beş iki. İki isim de ritmini buldu. Barış attı. Barış sekiz üç oldu skor. Barış attı, dokuz üç. Artık sete yakın olan isim Barış. dokuz dört oldu. Barış atarsa. Barış attı. Barış Murat Yağcı böylelikle setlerde eşitliği yakaladı.
Aynen.
Final seti için karşı karşıya gelecek bu ikili. Kaçırdı. Barış bir. Acun Ilıcalı bir. iki iki. Son üç sayı ve şimdi bakalım Barış nasıl bir atış yapacak. üç iki oldu skor. üç üç. dört üç. Derin bir nefes çekti Acun Ilıcalı. Barış. dört dört. Müthiş bir mücadele. Nasıl bir atış yapacak? Yes. Barış attı. Ve kazanan Barış Murat Yağcı oldu. Güzel bir final izledik bu ikiliden. İki ismi de tebrik ediyoruz.
Vakit ayırdığın için çok sağ ol. Bir de bir isteğim olacak. Ee, burada az kişiyiz. Hani iki kişi dışarıda kalmasın. Ee, büyüklük sizde kalsın. Bir şekilde hep beraber gidersek abi süper olur.
Tamam, kabul ediyorum, tamam. Ee, hep beraber.